Yıllara göre değişmekle birlikte geçen sene 15.500 civarında bir endoskopik işlem yaptık.
Soluscope 1 cihazı çok iyi bir cihaz. Bizi endoskopide özellikle flexible cihazları sterilizasyonunda kullandığımız bir cihaz.
Daha hızlı çalışabilen, yoğun iş yükünü kaldırabilecek, sterilizasyonun hızlı olabileceği bir ekipman arayışına girdik. Soluscope'la orada biz karşılaştık.
Enfeksiyon kontrolü çok önemli biliyorsunuz. Çünkü birçok yayında yapılmış çalışmalarda endoskoplardan olan salgınlar var.
Hani cihazın yıkama cihazında da bahsettiğim gibi hani enfeksiyon kısmı da bizim ve hastalarımız için de en önemli prosedürlerden birisi.
Soluscope seri 1 ile tanıştıktan sonra hiç olmazsa biliyoruz ki artık cihazlarımız güvenli bir şekilde dezenfekte ediliyor.
Ama daha önce kullandığımız dezenfektanlar bir günlük de olsa veya 14 günlük de olsa ne kadar test de yapsam bir garantisi olmadığını düşünüyorum.
15883 standardına uyumlu bir cihazı kullanmak bizi birçok açıdan rahatlatıyor.
DSC 8000'i yani tercih etmemenin sebebi JCI standartlarında kirli temiz ayrımının yapılması.
Kontaminasyon riskini en aza indiriyor. Yani bizim ünitemizde bu cihazlar sayesinde daha uzun süreli, temiz, steril bir şekilde saklayabiliyoruz.
Soluscope'a geçtiğimizden beri çalışma ekibimdeki alerjik reaksiyonlar bitti.
Kullanılan solüsyonların hem güvenli bir şekilde değiştirilebilmesi hem de kolay bir şekilde değiştirilmesi.
Daha güvenli bir ortam oldu.
Kullanıcı tarafından oluşan riski engelledi. Yani güvenliğimiz arttı.
Mevcut cihazın bir başlangıçta vakum kaçak testini yapıyor olması alet hasarlarımızı engelliyor.
Ama daha önce çok fazla arızalarımız oluyordu. Ecolab'a geçtikten sonra, özellikle Soluscope'a geçtikten sonra arızaların hepsi kesildi.
Seri 1 ile beraber, Ecolab'la beraber bakım maliyetlerimiz çok düştü.
Hani ilkel koşullarda dediğim şekilde dolaplarda asılı bir durumda hem cihazın gergin durmasını sağlıyor hem dışarı etkenlere karşı da korumasız bir şekilde kalmasına sebep olan dolap sistemini biz bu kurutma cihazıyla da aşmış oluyoruz.
Ecolab'a geçtiğimizden beri makinelerin kullanımı da çok rahat.
Soluscope cihazı özellikle az yer kaplıyor.
İkinci olarak zaten LED ekranda bütün ön yıkaması, işte dezenfektanı, durulanması, bütün süreci tek tek izleyebiliyoruz. Bu süreci de görebiliyoruz. Bizim için çok büyük avantaj.
Ve artık yani MIG testi ölçtün, ölçmedin, yaptın, yapmadın, işte dezenfektanı getirdin, tam litresine göre şey yaptın mı? Bir de neticede personel sürekli bunları taşıyor. Depolama sıkıntımız oluyor eskiden. Şu an onları da aşmış durumdayız. Tek kullanım dezenfektanla gerçekten daha rahatız.
Ecolab özellikle Soluscope'tan sonra bu zaman kayıplarımız da gitti.
Buradaki hata payını da cihaz otomatik Halletmiş oluyor. Bu rapor vererek hani kaç dakika sürdüğü, hangi şartlar altında hangi cihazın yıkandığını vermesi de yani dediğim gibi bizim işimizi fazlalıkla kolaylaştırıyor.
Güvenli bir cihaz, servisi iyi, ulaşılabilir.
Geçen zamanda da oldukça iyi gidiyor. Bir memnunuz. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Hem teknik servisinden hem de cihazın performansından biz yöneticiler de çalışan hekim arkadaşlarımız da oldukça memnunlar. Onu da iletmiş olayım.
O yüzden biz bu tarz kolaylaştıran cihazları da bu yüzden seviyoruz. <laughs>